Yalanların etkisi, söylenildiği anda hissedilenden çok daha derine iner. Yalan hiçbir zaman tek başına durmaz. İlişkileri, kişinin kendilik algısını ve dünyayı yorumlama biçimini değiştirir. Öncelikle söylenen ile bilinen arasına bir mesafe girer. Bu mesafe başlangıçta hafif bir huzursuzluk gibi hissedilebilir. Kolayca geçiştirilebilir. Ancak kişi ne kadar sık yalan söylerse, bu duygu o kadar tanıdık hale gelir ve zamanla düşünme biçimini etkilemeye başlar. Sıklıkla yalan söyleyenler, gerçeklikle kurdukları bağ ile dışarıya sundukları kurgusal görüntü arasında çift yönlü bir algı geliştirir. Bu ikilik enerji tüketir. Çünkü zihin sürekli olarak kime ne söylediğini ve nasıl bir görüntü korunması gerektiğini takip etmek zorunda kalır. Bilgi Köprüsüne hoş geldin. İlişkilerde yalanlar çok özel bir dinamik yaratır. Güven, sağlam kaldığı sürece fark edilmeyen sessiz bir temeldir. Tek bir yalan bile bu temelde görünür ya da görünmez çatlaklar oluşturur. Karşı tarafı yalanı fark etmese bile duygusal uyumda ince bir değişiklik hissedilebilir. İletişim daha az kendiliğinden, daha az açık ve daha az samimi hale gelir. Yalan ortaya çıktığında ise iki kişi arasındaki güç dengesi değişir. Yalanı duyan kişi güven duygusunu kaybeder. Yalan söyleyen ise ahlaki güvenilirliğini. Bu durum ilişkiyi sadece zorlamakla kalmaz. Çoğu zaman sessizce ya da açık çatışmalarla yeniden tanımlar ve neticede sona erdirir. Kişinin kendilik algısı da zarar görür. Yalan söyleyen kişi, davranışını sonradan başkalarına kıyasla daha sert bir şekilde değerlendirebilir. Suçluluk duyguları ortaya çıkabilir. Özellikle de yalan kötülükten değil, korkudan veya güvensizlikten kaynaklandığında. İnsan, kendine sadık kalmadığını fark ettiğinde benlik bütünlüğü sarsılabilir. Öte yandan yalan, kontrol hissi veya geçici bir rahatlama da sağlayabilir. İşte tam da bu noktada psikolojik bir tehlike başlar. Her başarılı yalan, davranışı ödüllendirir ve kişinin bir sonraki sefer sorunla yüzleşmek yerine aynı yolu seçme ihtimalini arttırır. Yalanlar kişinin sosyal dünyayı algılayışını da değiştirir. Kişi ne kadar çok yalan söylerse, başkalarının da yalan söylediğini varsayma eğilimi artar. Dışarıya duyulan güvensizlik çoğu zaman içsel güvensizliğin yansımasıdır. İlişkiler daha kırılgan görünür. İnsanların niyetleri ve davranışları daha fazla sorgulanır. Üstelik bunu destekleyecek somut bir gerekçe olmasa bile.
İçsel mantık değişir ve dürüstlüğün artık doğal kabul edilmediği bir ruh hali ortaya çıkar. Uzun vadede yalanlar, çözülmesi zor bir sonuçlar ağına dönüşebilir. Her yalan bir ilişkiyi yıkmaz. Her yalan sosyal izolasyona yol açmaz. Ancak her biri hem içsel hem dışsal berraklığı biraz daha bulandırır. İnsan, dürüstlüğün sağladığı sadeliği kaybeder. Kendi hikayesinin birden fazla versiyonunu taşımak zorunda kalmamanın özgürlüğünü. En acı verici etki ise çoğu zaman kişinin kendi iç dünyasında ortaya çıkar. Sessizlik anlarında, rollerin oynanmadığı zamanlarda kaçınılan sorular geri döner. Kişinin bütünlüğü hatırlatır kendini. Kimi zaman fısıltıyla, kimi zaman sert bir biçimde. Yalanlar kısa vadede koruyucu görünebilir. Ancak uzun vadede öyle bir bedel ödetir ki, çoğu insan bu bedeli ancak çok sonra fark eder. Sonuçta yalanların etkisi yalnızca dış dünyada değil, iç dünyada da görülür. İnsan ilişkilerini kurma biçiminde, karar alma süreçlerinde, kendine bakışında ve dünyayı okuma şeklinde ortaya çıkar. Dürüstlük ahlaki bir lüks değil, psikolojik bir denge halidir. Bu denge bozulduğunda eksikliği derin şekilde hissedilir. Umarım biraz olsun yardımcı olabilmişimdir. Bir başka Bilgi Köprüsü bölümünde görüşme dileğiyle hoşça kal, bilgisiz kalma.